StaCut bölüm 1'den herkese selamlar dostlar. Volume 666'dan sonra yeni bir seriye daha başlıyoruz. Bu da statik ve cutting'in birleşimi olan StaCut. Yani statik için kilo vermek. Şimdi bu serideki olayımız ve amacımız ne olacak? Tabii ki kilo düşerken statik performansı yükseltmek ve Volume 666'daki performansımızı 4'e 5'e katlayarak çok daha iyi bir seviyeye gelmek. Şu an tüm yarışmalar ve tüm yarışma sezonu bittikten sonra güncel kilo 72, hatta şu an 72.5. Yaklaşık 3 aylık bir süremiz olacak ve yaklaşık 14 bölüm olacak. Hatta doğrudan 14 bölüm olacak ve 14 bölümün sonunda 6 kilo civarında, hatta 7 kilo civarında kesmiş olacağız. Hatta direkt buna da 7 kilo diyebiliriz ki daha net bir hedef olsun. Ve süreç boyunca tüm ilerleyişi yine sizlerle paylaşacağım. Antrenman, beslenme, işte dikkat ettiğim her şey ve bu süreç boyunca yine aralarda farklı farklı konularda YouTube videoları da çekmeye çalışacağım. Örneğin son yaptığım video amutu nasıl yapılır? İlerleyen süreçlerde sizin istekleriniz doğrultusunda farklı videolara da farklı sorulara da yanıtlar veren içerikler çekebiliriz. Uzun süredir ne bir seriye başladık ne de ev idmanı paylaştım. O yüzden bu video bir ev idmanı olacak ve aynı zamanda StaCut serisinin ilk bölümü olacak. Okey, genel olarak durumumuz budur. Kahvemizi içtik, ilk öğünümüzü yaptık. Şimdi bu ağır bedeni statik yaparken kullanma zamanı. Let's go.
Mahrumum sadece. Sorunun neyle yönünü bul eğlen. Seni göremez ama bırakır her şeyden. Gerekirse senden denesene senler adını koyma. Çok dileme maalesef olamadım yetenekli. Derdim ne bilmiyorum. Doktorlar veriyor bir hap desteği. Rahmet ve kara odanın içinde diyorum en iyilerinin en iyisi. Beni istiyor. Bu silik versler bile yeterli kaderine wack. Yok bu piyasada ekmek sana. Paraysa para, kafiye ise kafiye. Hepsi kim kral iyi biliyor.
Ve tabii ki bunu da söyleyeyim. Off sezon nedir, nasıl yapılır videosunda bahsettiğim gibi bu sezonda da her zamankinden farklı şeyler deniyorum. Beslenme konusunda da, antrenman konusunda da. Tabii ki öğrendiğim şeyler ve edindiğim tecrübeler doğrultusunda eklemeler ve çıkarmalar yaparak ve bu sayede bu zamana kadar uyguladığım en optimal sistemi bulmuş olabilirim. En verimli sistemi bulmuş olabilirim. İleride tabii ki değişen şeyler olacaktır. Antrenman hacminde, antrenman stilinde, Veya beslenme stilinde her an her şey değişebilir. Yeni şeyler öğrendikçe, yeni şeyler keşfettikçe, kendini daha iyi tanıdıkça bir şeylerin değişmesi kaçınılmaz. Fakat aşağı yukarı belli bir sisteme oturduktan sonra ve bunu sürdürülebilir hale getirdikten sonra gelişimin temel taşını oturtmuş oluyoruz aslında. Ve benim koçluk verdiğim, koçluk yaptığım kişilerde de en sık dikkat etmeye çalıştığım şey de bu. Sürdürülebilir mi? Yani ben birisine bir program yazarken o kişinin yapabileceği maksimum limit neyse o programı ona göre yazar. Daha azını yapmasına her zaman okey olurum. Çünkü eğer sen yazdığım antrenmanı, yazdığım programı tam tamına uygulayabiliyorsan ve bundan iyi bir geri dönüş alabiliyorsan mükemmel. Ama daha azını da yaptığın takdirde gelişebileceğin şekilde bir program tasarlamak hem senin sürdürülebilirliğini sağlayacak hem de gelişimini hep maksimum düzeye yakın bir şekilde tutacaktır. Kendi antrenman programımı da bu şekilde tasarlıyorum. Yapabileceğim ve tolere edebileceğim her şeyin dört dörtlük yürüdüğü durumda kaldırabileceğim hacim ve yoğunluk neyse, program neyse bunu tasarlar. Hafta içerisinde değişenlere bağlı olarak bu volümü kısar veya gerekirse yarı yarıya kadar indirebilirim. Neden? Çünkü zaten program yapabileceğim ve tolere edebileceğimin maksimumunda ve ben değişen koşullar doğrultusunda yeni maksimumu elde edip programımı buna göre yeniden dizayn edebiliyorum. Yani yaptığım şey ne oluyor? 4 set full planche'da push atmaktansa 2 ya da 3 set yapmak gibi. O gün kötü uyuduysan ve programda ertesi gün için dips'te PR almak varsa o PR'ı almazsın. Haftaya ertelersin. Ve bu sayede hem antrenmandaki gelişimin hep maksimumu, yani o anki durum için elde edebileceğin en iyisini sürdürürken sonraki haftaya daha hazır ve daha iyi bir şekilde girmiş olabileceksin. Yani sürdürülebilirlikten kastım aslında bu. Programı olabilecek en iyi şekilde tasarla ama öyle bir tasarla ki azını dahi yapsan seni geliştirmeye devam etsin. Bakış açım, kendime ve koçluk verdiğim kişilere tasarladığım programın genel işleyişi bu şekilde. Ve şu anki antrenman sürecinde de aktif olarak bunu kullanıyorum ve geri dönüşü gerçekten çok iyi. Daha önceden program neyse, verilen set neyse, verilen tekrar neyse kendime yazdığım programlarda bunu tam olarak hep tamamlamaya ve çıkarmaya çalışıyordum. Ve bu da belli bir noktadan sonra başarılı dahi olsan, o antrenmanı kalemi kalemine çıkartıyor dahi de olsan, sonraki antrenmanlarda çok daha kötü bir performans sergilemene ve total ilerleyişinde seni geriye atmaya başlıyor. Ama bunun yerine otoregülasyon dediğimiz ana göre, o anki vücut durumuna göre yeniden şekillendirebileceğin şekilde tasarlamak ve buna uyum sağlamak gelişimi sürekli en üst sınırda tutmanın en güzel yolu.
Patron IQ'su düşük Hastası her biri diliyor bir trend top salak kitle bilmiyor kimin cebine tıkıyor parayı inançları hip hop bol sıfır içinde yüzmediğinde de ben buradayım. Benim için hiç sorun yok. Arasında koşarken satırların bir gün olsun yorulmadım. Bunu fame meraklısı anlamaz MC'ler. Her şarkıda bin sır sakladım affetip aynı bir çarede bul denklemini ben her güne lanet eden MC. Ben zengin oldum ama rapten değil, bunun farkını anlayamazsınız. Fosforu bitirip çek duman çek. Birilerim aynı Pac Run DMC. Beni denemeyi deneme bile.
Geldik günün son setine. Bugün gayet sakin ve ortalama tonda ilerleyen bir antrenman yapmış olduk. Yoğunluğu fazla, hacmi birazcık düşük tutmuş olduk. Son setimiz sadece planche hold'la front lever hold olacak. Hold'larımızı atıp antrenmanı sonlandıracağız. Sonra öğünümüze geçeceğiz. Öğünlerde ortalama olarak 2300 kalori civarında alıyorum şu an ve muhtemelen hızlı bir şekilde kilo vermeye başlayacağım 2300 kalori sabitinde. Ardından günlük adım sayısını da 5000 ile 10.000 arasında tutuyorum şu an için. İlerleyen sürelerde tabii ki adım sayısı da yavaş yavaş artmaya başlayacak. Yorumlar kısmına inip ilerleyen videolarda görmek istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Aynı zamanda videonun da daha çok kişiye ulaşması için videoları beğenebilirsiniz. Bu sayede kanala destek olmuş olursunuz. Ekstra olarak görüşlerinizi de, isteklerinizi de her şeyi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve son seti